Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öylesine video çekiyoruz ve yanımda Ali Doğu var ve Ömer var.
Kanalıma abone olun. otuz bir abone. Lütfen, lütfen aga. otuz iki olmak istiyorum. otuz bir kötü bir sayı.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayın çünkü kötü bir sayı.
Bilenler yorumlara yazsın.
Evet arkadaşlar, bugün eğlencesine video çekiyoruz. Ali Doğu niye orada bekliyorsun? Neyse. Evet işte. Gelin e, bir oyun oynayalım veya size sitede yaşadığımız olaylardan bahsedeyim. Bir kere Musti adında bir çocuk, yani Mustafa adında bir çocuk vardı. Biz onunla, o bizi dört gündür kovalıyor. Belki gene karşımıza çıkarsa gene kovalayabilir. Bilemiyoruz. Videonun katkısı da olabilir yani. Biz gene de dikkatli olalım. Değil mi? Evet, Mustafa şu an e, görünmüyor. Herhalde eve çıktı. Mustafa dediğimiz de dört yaşında bir çocuk yani ama bizi nasıl kovalıyor bilmiyorum. Biz sekiz dokuz yaşındayız. O üç dört yaşında, üç dört yaşında bizi kovalayabiliyor. Neyse. Gelin şuradan gidelim.
Ama biz bilerek.
Bilerek yapmıyoruz. Bazen o bizi kovalayabiliyor ama durup dururken.
Evet.
Mesela saldırıyor.
Hala bizim eser deremiz ötüde.
Isırıyor. Yani.
Evet, bizim haram ama gelişinin gerisinin.
Hadi. Oğlum geliyor musunuz?
Pembe pembe.
Neyse.
Pembe olan. Ben şu an mavi sarı.
Şu an arkadaşlar durun. Arkadaşlar çocuk bizim blokta, çocuğun evi bizim blokta.
Ya. O, o, o değil lan dedemin pembe.
Neyse. Öyle oğlum şeyi neredeler?
Orada bak orada.
Oy gel kaç. Şuradan kaç şuradan. Şuradan ben uzakta bekliyorum. <laughs> Çok iyi. Bakın şuradan şuradan. <laughs> Arkadaşlar. Abi şuradan gideceğiz. Gel Ömer. Şuradan gidelim. Evet arkadaşlar, bu bayağı uzun bir video olacak görünüşe göre. Bunu YouTube'a atmak da e, uzunluğundan birazcık zor olacak. Ay. Hadi şu Musti'yi e, şey yapalım, bir dövmeyelim, engelleyelim.
Dövelim.
Dur. Ne oldu? Gel gel. Gel, geliyorum. Şuraya girelim. Olur. Gel, gel arkadaşlar, buraya gidiyoruz şimdi. Bir apartmana gidiyoruz. Burası da lanetli ev adını verdiğimiz bir yer. Şöyle. Neyse. Oğlum buradan Musti de gözüküyor mu bilemiyorum.
Hayır ben buraya oturuyorum.
Ay, Ali Doğan'ın başı dertte galiba.
Bence öldü. Almayalım. Arkasından Mustafa gelirse falan.
Aynen. Çok kötü şeyler olur. Biz çünkü kenara sıkışırız o zaman. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun mu? Olmasın.
Hayır.
Evet. Biraz daha.
Ama bir şartla. Videoyu beğenme, abone ol.
O zaman bu tür videoların devamı gelmez. Oğlum ya. Oğlum Musti peşinde değildi değil mi?
Musti alalım. Oğlum Musti düştü, siz neredeydiniz?
Biz kaçtık.
Oğlum Musti düştü.
Tamam.
Ağlıyor mu? Yok.
Ama
Dizi, bir yeri kanıyor mu?
olsun, biz kendine koy.
Mini minnacık kanadı ama olmadı bir şey. Evet tamam, o zaman bir şey olmadı.
Aynen.
Ne yapıyorsunuz? İyi işte.
Ee, video çekiyoruz işte. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Oğlum dur ya.
Arkadaşlar bunun kanalına abone olmayın çünkü kanalı yok. Yo var da bıraktım.
Kanalı var. Evet, YouTube'u bıraktı Ali
Ama biz arkadaşlar çok merak ediyorsunuz, oyuncu bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar ama Yusuf'la Gezi ve Oyun onu da yazınca çıkar arkadaşlar oyuncu diye.
Evet. Evet. Ve Mubo Murat.
Evet arkadaşlar söyleyeyim. Ee, hani Ali'nin kanalı var ya şu çocuğun. Ona herkes bizim kanalımızdan giriyor.
Evet.
Çünkü kendi kanalında şey, kendi kadın kanalını yazdığında çıkmıyor da.
Evet.
O yüzden biz şey yapıyoruz.
Aynen.
Bizden giriyor. Bizden girin.
Durun ben bir şey.
Yusuf'la Gezi ve Oyun abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bir durun.
Yorumlar.
Şş, oğlum ne vuruyorsun yani? Şöyle bakalım bakalım.
Diğer video şurada.
Bakın hiçbir şey.
Öbür videolarda burada.
Burada. Evet arkadaşlar, bir yaratıklara gönderme yapalım mı? Bence yapalım. Zaten çoğu kişi yapalım yazmış yani. Tamam. Bugün bu videoda bugünlük bu kadar olsun.
Arkadaşlar yarın video çekeceğiz.
Evet, yarın yeni video çekeceğiz.
Ama Yusuf'la Gezi ve Oyun'a.
Ve aha, ben de Mubo Murat Bora'ya çekeceğim.
Mu Evet ve e, biz Mubo'yla çok iyi
Ha, tamam.
çok iyi YouTube arkadaşıyız. Onun da abone olmayı, ona da abone olmayı unutmayın, bana da.
Evet. Ve bye bye.